Koray Çalışkan, Modoko Başkanı karşımda. Koray Bey merhaba.
İyi yayınlar Zeliha Hanım.
Kolay gelsin. Şimdi e, bu son dönemde yapılmış olan bu kesintilerden ne kadar e, acaba etkilendiniz? Onu merak ediyorum. Bu e, etkileme sonucu telafi nasıl yapılacak? Bu hafta sonu bunun telafisi yapılabildi mi?
Zeliha Hanım, aslında bizim baktığımız olay e, yaşadığımız bu sıkıntının ileriye dönük ne ölçüde devam edeceğini biz merak ediyoruz. Şimdi üretim kanallarımızda O S B'lerde bu kesintiler oldu. Bazı satış yaptığımız yerler de yine O S B içerisinde geçiyor, e, bulunduğumuz siteler. Ama ve lakin biliyorsunuz iki bin on dokuzda Çin'de bu virüs çıktığı zaman biz Çin'den dolayı artan piyasada daha fazla satış yaparız planlarıyla hareket ederken kısa bir süre sonra bizim ülkemizde de biliyorsunuz yoğun vaziyet yaşanmaya başladı. Yine aynı elektrik sorununu, enerji sorununu Çin bizden beş altı ay öncesinde yaşamaya başladı. Ve daralan üretim ile birlikte biz ihracatımızı arttırmaya başladık. Şimdi aynı sorunu biz de yaşıyoruz. Bizim burada merak ettiğimiz soru şu. Eğer bu yıl bu tarz benzer enerji sorunları çıkacak ise bunun öngörüsünde bulunabilirsek buna göre kendimiz çözümler üretmeye çalışırız. Ne yapabiliriz? Mesela ben bakıyorum Modoko üzerinde yüz elli bin metrekare bir alan burası. Çok ciddi bir alanda biz burada G E S uygulaması yapabiliriz. Onunla birlikte firmalar kendi özelinde jeneratör gibi çözümlere de gidebilirler. Ama bununla ilgili öngörüyü bizim hükümet kanalından almamız lazım. Yaptığımız görüşmelerde de ileriye dönük bu e, kesintiler sorun oluşturmayacak. İşte yakında e, nükleer santralimiz devreye girecek, farklı yapmış olduğumuz yatırımlar devreye girecek. Onlar bu sorunları çözecek e, gibi cevaplar da alıyoruz. Ama dediğim gibi burada bugün yaşadığımız sıkıntı evet bize ekonomik olarak büyük bir e, sorun oluşturdu ama devamlılığı olacaksa onu görüp ona göre hareket etmemiz lazım.
Peki e, şimdi bu konuşulurken, daha doğrusu bu kısıntılar e, devam ederken e, sanayi odaları ve işte O S B'lerden yapmış olduğumuz e, görüşmelerde özellikle önümüzdeki süreç içerisinde sizin dediğiniz gibi e, devamlılığı olursa bunun ya da ara ara olursa, ki geçmişte örnekleri olduğu da ifade ediliyor. E, problem olabileceğini söylüyorlar. Sizin dediğiniz gibi ne yapılmalı? Siz şimdi hükümet önderliğinde diyorsunuz ama e, sizler ve e, iş dünyası ya da O S B'ler ya da sizin gibi büyük alanda iş yapanlar ve e, ham madde konusunda e, geçtiğimiz senelerde ve aylarda sıkıntı yaşayan sizin gibi sektörler ne yapmalı acaba? Bu bir kayıp çünkü ihracat tarafına da belki pazarda bir kayıp e, yaratma ihtimalinden de bahsetti. E, bağlanan, e, Bloomberg H T'ye bağlanan iş insanları. Buyurun.
Biz burada mesela altı yüz tane firmayız.
Etrafımızda diğer sitelerin başkanlarıyla da görüşüyoruz. Bu tarz uygulamaları geçen sene bunu öngörüp yapan e, ticaret merkezlerimiz de var. Dediğim gibi bizler belli bir bütçe oluşturabiliyorken, tabii bu bütçeler çok büyük bütçeler değil ama yine kendi sıkıntımızı ve ülkenin enerji sıkıntısına e, çözüm olabilecek GES gibi uygulamaları yapabiliriz kendi içimizde. Yani çatılar var. Burada yetmiş bin metrekare çatıda güneş enerjisi kurulabilir. Bunun çok ciddi maliyetleri de var. Baktığınız zaman e, eğer enerji sorunu yaşanmayacaksa bir sekiz bin, on bin metrekare bir yerde, e, yanlış çok bilgi de vermiyorum ama yedi yüz sekiz yüz bin dolar gibi fiyat teklifleri alıyoruz böyle bir GES'in e, kurulmasıyla ilgili ve beş yılda on yılda bunların geri dönüşleri oluyor. Ama enerji sorunu yaşanacaksa artık geri dönüşlerine biz çok bakmadan bu yatırımları yapmanın yolunu bulmamız lazım. Bunlar belki biraz daha devlet eliyle de özendirebilir. E, vergi kısmında teşvikler e, uygulanabilir. Ama ve lakin dediğim gibi biraz önce söylediğim O S B'lerle yapılan toplantılarda e, hayır endişe etmeyin, yakın zamanda biz bunu çözeceğiz gibi bir durum varsa bu e, yükün altına da girmemiz de çok mantıklı değil. O yüzden dediğim gibi biz hükümet kanalından gelen yönlendirici bilgilere göre hareket etmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi mobilyada ham madde sıkıntıları vardı M D F'de özellikle. Nedir son durum burada?
Geçen yılın başında e, baktığımızda ciddi vaziyette ham maddeyi bulamıyorduk.
Hı hı.
İhracata çok yöneliyordu. E, sürekli dillendirmemiz sonucunda sizlerin de desteğiyle e, bir izleme geldi ve izleme sonucunda iç piyasanın ihtiyacı olan ürün verildikten sonra ihracata e, yönelmeye başladı firmalar. Şu anda ham maddeye ulaşma ile ilgili bir sıkıntımız yok ama sıkıntımız fiyatların çok yüksek olması. Avrupa gibi ülkelere kırk elli dolara ham maddeyi satıyorken bize on dolara satma kısmında çok gönüllü olmuyor firmalar tabii. O yüzden fiyatlarımız çok yükselmeye başladı. Bu yükselmeler de enflasyon paketinde en çok fiyatı artan ikinci ürünün mobilya olmasına ne yazık ki neden oldu. Artık Türkiye'nin şartlarında üretim yapan firmalarımıza, Türkiye'nin girdileriyle üretim yapan ormanlarımızı işliyoruz biliyorsunuz firmalarımıza. Biz fiyatı biraz daha makul seviyede tutmalarını rica ediyoruz ki hem mobilya sektöründe çok ciddi bir istihdam var, çok ciddi ihracatımız var. O yüzden bunun sürdürülebilir olması için fiyat artışlarının da makul olması lazım. Ama en önemli konulardan bir tanesi de biliyorsunuz siz değineceksiniz mutlaka şu andaki mobilya fuarımız. Mobilya sektörü komple mobilya fuarını konuşuyoruz.
Peki nedir fuarda şimdi beklenilen e, ilgi var mı?
Fuar biliyorsunuz bugün son günü. Aslında dün bitecekti. Fuar biraz endişeyle başladı ama güzel bir şekilde devam etti. Endişenin sebebi de kar yağışıyla birlikte biz ilk gün e, fuarlarımızı tam kuramadan e, açmak zorunda kaldık. Hatta saat onda açılan fuarı saat ikide açtık.
E, yurt dışından çok güzel bir talep geldi. Bakıyorum özellikle İsrail'den, işte Pakistan'dan, Hindistan'dan, e, Mısır'dan, Katar'dan yoğun vaziyette yüzde seksen yabancının e, ilgi gösterdiği güzel bir fuar oldu ve ilk defa bu fuar hem Beylikdüzü hem de Yeşilköy bir arada olarak yapılmış oldu ve iki yüz yirmi bin metrekare bir alanda yapıldı. Bugüne kadarkiler hep tek taraftaydı. Farklı zamanlarda iki fuar yapılıyordu ve bölünüyordu. Şimdi ikisinin birlikte yapılmış olması ciddi bir reklam bütçesi de oluşturdu gördüğüm kadarıyla. Yurt dışında ciddi bir tanıtım da oldu. Mobilya sektörü biliyorsunuz geçen yıl rekor kırdı. dört nokta üç milyar dolar ihracat yaptı. Bu yılki hedef de altı milyar dolar. Bu yılki fuarın ben bu hedefi yakalamakta e, ciddi etki e, edeceğini düşünüyorum. Fuar bugün bittikten sonra bizim fuara e, ilişkin işte bir SWOT analizi yaptığımız zaman göreceğimiz olay şu olacak ki e, konuşacağımız konuların başında dönemi belki değiştirilebilir miyi konuşuyor olacağız. Çünkü her sene kardan kıştan dolayı bir endişemiz oluyor.
Evet.
Acaba bir sorun olacak mı? İnsanlar gelebilecek mi? Biz katılabilecek miyiz gibi sıkıntıları hep konuşuyoruz. Bu sene yoğun vaziyet bunu tartışıyor olacağız bence.
Peki biraz önce fiyatlamadan bahsettiniz. Evet, sıkıntı geçti ama yüksek fiyatlar dediniz. İlk altı ayda yeni fiyat artışları beklenir mi bu bağlamda? Ee, sektörde.
İki gün öncesinde Sunta M D F'de yine yüzde on beş yirmi civarı arası bir fiyat artışının biz e, listelerini aldık. E, biliyorsunuz bundan on yıl öncesinde e, Sunta M D F'de yirmi beş taneye yakın bir üreticimiz vardı. Şimdi bunlar on on beş arasına düştü. Burada ciddi bir tekel var ve belli dönemlerde e, idare bunlara idari işlem de yapıyor. B D T K e, iki bin on dokuzda bir dava açtı ve iki yüz küsür milyon T L tekelcilik yapıyorsunuz diye Sunta M D F üreticilerine bir ceza kesti. Şu anda ne yazık ki bu tekelcilik ciddi vaziyette devam ediyor. O yüzden daha sıkı vaziyette kontrol edilip e, fiyatların da makul düzeyde tutulmasının sağlanması lazım. Çünkü biliyorsunuz mobilya bir zorunlu tüketim. Evlenecek insanlar buna ulaşması lazım. Çocuğu olacak insanlar buna ulaşması lazım. Bir firma kurup ofis mobilyası alacak insanların buna ulaşması lazım. Buna ulaşırken de Türkiye'nin ormanlarını işleyen, Türkiye'nin işçiliğiyle işçilik yapıp ürün üreten firmalar ya Avrupa'ya göre biz ucuzuz diye olaya çok bakmıyor olması lazım. Bir Avrupa'daki işçilikle bir Avrupa'daki ağacın, tomruğun tonuyla fiyatlama yapmıyorsunuz. Mobilyanın yüzde on beş ithal girdisi var bakın. yüzde seksen beşte biz kendi öz kaynaklarımızı üretiyoruz. İthal girdisi de bu kadar düşükken fiyat artışlarının bu derece yoğun olması çok mantıklı değil. Bunun biraz daha idareliyle sıkı vaziyette kontrol edilmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum Koray Bey verdiğiniz bilgilere.